Merhaba kripto severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Web üç dünyasının gizli mücevherlerinden birini konuşacağız. Arweave, A R, kalıcı veri depolama. Merkeziyetsiz internet ve DePIN trendlerinin yıldızı olan bu proje, iki bin yirmi beşte patlama yapabilir mi? Fiyat analizi, teknolojik avantajlar, riskler ve yatırım potansiyelini masaya yatırıyoruz. Hadi başlayalım. Bölüm bir. Arweave nedir? Önce temel soruya cevap verelim. Arweave nedir? Arweave, kalıcı veri depolama sunan bir blok zinciri protokolü. Geleneksel bulut depolama hizmetleri, Google Drive, Dropbox gibi değil. Arweave'in PermaWeb adlı ağı, verilerinizi sonsuza dek saklar. Evet, yanlış duymadınız. Silinemez, sansürlenemez ve merkezi bir otoriteye bağlı değil. Bölüm ikinci. Güncel piyasa verileri. on bir Mayıs iki bin yirmi beş itibarıyla Arweave'in piyasadaki yerine bakalım. Fiyatı yaklaşık sekiz yüz yedi dolar. Piyasa değeri beş yüz yirmi beş milyon dolar. CoinMarketCap'te yüz on sekizinci sırada yirmi dört. Saatlik hacim elli on altı milyon dolar. Bölüm üç. Teknik analiz. Teknik göstergelere dalalım. Fiyat hareketi. Arweave yedi ila sekiz yüz elli dolar aralığında konsolide oluyor. Günlük grafikte hafif bir yükselen üçgen var ama hacimdeki yüzde yirmi dört nokta sekizlik düşüş momentumu sınırlıyor. Destek ve direnç. Destek yedi otuz altı dolar kritik. Altında altı seksen dolar direnç sekiz elli dolar. Kırılırsa dokuz yüz on dolar mümkün. Kısa vadeli tahmin bu hafta yedi ile sekiz yüz elli dolar aralığında kalabilir. sekiz yüz elli dolar direnci kırılırsa on dolara hızlı bir rally görebiliriz. Ama yedi otuz altı dolar desteği kırılırsa altı seksen dolara düşüş riski var. Alım için yedi otuz altı dolar civarı beklenebilir. Bölüm dört. Temel analiz ve gelişmeler. Arweave'in neden dikkat çektiğine bakalım. Riskler neler? Volatilite iki bin yirmi birdeki seksen dokuz dolar zirvesinden sonra toparlanma yavaş, hacim düşüşü yüzde yirmi dört nokta sekizlik. Hacim düşüşü mevcut. Hard fork tartışmaları iki bin yirmi dörtteki ölçeklenebilirlik tartışmaları fiyatı baskıladı. Bölüm beş. Piyasa duyarlılığı ve X sentimenti, analist tahminleri ise karışık. CoinCodex iki bin yirmi beşte altı B dokuz yüz elli dolar, ortalama yedi elli dolar, Wallet Investor, İyimser seksen yedi dolar ama bu uç bir tahmin. Investing Cube sekiz elli dolar kırılmadan alım riskli. Bölüm altı. Yatırım yapmalı mısınız? Arweave iki bin yirmi beşte ne vaat ediyor? Kısa vadeli yedi elli sekiz yüz elli dolar aralığında konsolidasyon bekliyorum. sekiz yüz elli dolar direnci kırılırsa on dolara rally mümkün. Alım için yedi otuz altı dolar desteği ideal. Uzun vadeli DePIN ve Web üç trendleriyle on beş otuz dolar potansiyeli var. R E O, Meta ortaklıkları ve ay görevi gibi katalizörler güçlü öneri. Orta uzun vadeli portföy için yüzde on on beşlik bir pay ayırabilirsiniz. Örneğin otuz sekiz bin T L bütçeyle yedi yüz R, parça yedi yüz T L alınabilir. altı elli dolar. Altına stop loss koyun. Uyarı, kripto yatırımı risklidir. Kendi araştırmanızı yapın.
Arweave, Web üçün hafıza katmanı olma yolunda sağlam adımlar atıyor. Sizce iki bin yirmi beşte on doları aşar mı? Yoksa Filecoin'e karşı geride mi kalır? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Daha fazla kripto analizi için abone olun, zili açın ve bir sonraki videoda görüşelim. X'te bizi takip etmeyi unutmayın, link aşağıda. Görüşürüz.